KızVızVız.
Karnım çok ağrıyor.
Gülcüm, iyi misin?
Vaf, iyi değil Ayşe. Karnı çok ağrıyor ve ishali durmuyor.
Hay aksi, ama seni doktora götürmem lazım.
Çıkamıyorum ki tuvaletten.
Hay aksi, ben bir doktor Ümit'i arayıp danışayım o zaman.
Demek Gül şu anda ishal, öyle mi?
Evet, tuvaletten çıkamıyor.
Peki kusma var mı?
Hayır, yok.
Şöyle yapalım. O zaman evde steril bir kap bulup Gül'den örnek almamız lazım.
Hı hı, tamam.
Bakıp burada ona göre sonucu karar verip tedaviye karar veririz.
Tamam, o halde ben hemen size kaka örneğini getiriyorum.
Tamam, bekliyorum. Geçmiş olsun.
Görüşürüz. Gülcüm, doktorun kaka testi yapması gerekiyor. Seni hastaneye götüremediğim için kaka örneği götürmem gerek. Haberin olsun. Ama önce bir kap ayarlamalıyım.
Vaf, tamam biz buradayız. Daha iyi misin Gül? Şimdi biraz geçti, daha iyiyim. Ama çıkmayacağım buradan.
Gül'ün kaka örneğini temiz bir kapta götürmem gerek. Şu kavanozun içinde götürebilirim. Ama bu kavanozu önce güzelce sterilize etmem gerekiyor. Yani temizlemem gerekiyor. Eğer kakasında bakteri ya da virüs varsa kavanozdaki diğer bakterilerle karışıp sonucu yanıltmasın. Tencerenin içine koyalım. Su ekleyelim. Altını açalım. Kapağını da atalım. En az yarım saat kaynatmak gerekiyor. Yarım saat geçti. Şimdi çıkartalım. Çok sıcaktır, dikkatli olmam gerekiyor. Islak olmaması gerekiyor. Su damlacıkları kalmasın diye de mikrodalgaya koyalım. Evet, çıkartalım.
Vaf, iyi misin? Yine geldi. Vaf Ayşe.
Loli, Gül, benim örnek almam lazım. Hastaneye götüreceğim. Eldivenleri takayım hemen. Karnın çok ağrıyor mu? Tamam. Şimdi doktor kaka testinin sonucuna göre tedavi uygulayacak, tamam mı?
Örneği aldım. Vakit kaybetmeden hastaneye götürmeliyim. Luli, Gül sana emanet. Dikkatli olun, tamam mı? Hemen dönerim.
Tamam, sen merak etme, ben yanındayım.
Buyurun.
Doktor Ümit. Merhaba. Ben istediğiniz kaka örneğini getirdim.
Tamam, harika. Hemen inceleyelim ve sonuca ulaşalım.
Sonuç hemen çıkar mı?
Şimdi bakacağım.
Tamam.
Eldivenlerimi takıyorum. Hop. Koruyucu gözlüğümü de takıyorum.
O halde ben dışarıda bekleyeyim.
Ha, tabii. Şimdi kabın içerisine biraz örnek alıp sulandıracağım. Küçük bir parça alalım. Mikroskopta daha iyi görebilmek için onu sulandıralım. Biraz saf su ve ezelim. Evet, yeterince ezildi. İçindeki bakteriler şu anda hareket halindeler ve böylelikle mikroskopta daha rahat görebilirim. Hemen bakalım. Oo. Hı. İşte bakterileri görebiliyorum. Neyse ki çok yoğun değiller. Tamamdır. Sanırım yıkamadan bir şey yenmiş. Tamamdır. Şimdi hemen reçetesini yazıp göndereceğim. Ayşe Hanım.
<laughs> Evet, nedir sonuç?
Daha çok başında yakalamışız. Daha henüz bakteriler yeteri kadar ürememişler. Sanırım yıkanmadan bir şeyler yenmiş olabilir.
Olabilir.
Şimdi size bunu iyileştirecek bir ilaç yazıyorum.
Tamam, süper.
Düzenli olarak kullandıktan sonra tamamdır.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Giderken eczaneden alırım. Çok teşekkürler Doktor Ümit.
Hoşçakalın. Siz de bir şeyleri lütfen dikkatli bir şekilde yıkamadan önce yemeyin, olur mu? Hoşçakalın.
Al bakalım. Muz da yiyelim.
Vaf vaf. Muz niçin?
Doktorun verdiği ilaç bakterileri yok etmek için. Muz da lifli bir yiyecek olduğu için bağırsaklarını düzenleyecek ve sıvı olan kakan katılaşacak. Al bakalım.
Teşekkür ederim Ayşe. Daha iyiyim.